Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü konumuz e, buji, buji kablosu, e, araca göre değişiklik sağlar, e, nasıl buji, buji kablosu kullanmamız gerekiyor. Onlarla ilgili ufak bir e, bilgi vereceğim sizlere. E, benim aracım bir altı tipo M P I enjeksiyonlu modeli. E, karbüratörlü ve enjeksiyonlu modellerde buji ve buji kablosu değişir arkadaşlar. E, öncelikle bunu belirteyim. E, ben ortalama beş altı markaya yakın <laughs> buji kablosu kullandım. E, bunlarla ilgili ufak bir yorumlarda bulunacağım nacizane. Yani, e, milletin, e, milleti kötülemek değil amacım gayem. Sadece ben bir kullanıcıyım. E, nasıl verim aldım, e, sizlere nasıl bunu iletebilirim? Önemli olan bunlar. E, öncelikle buji kablosu hakkında birkaç bilgi vereyim. E, ben bunun biraz araştırmasını yaptım. Buji kablosunu e, üretirken üç model olarak çıkıyor bunlar. P V C, E P D M ve e, silikon olarak geliyor. Genelde e, en iyisi silikon olarak söyleniyor. Silikon malzemeler daha kaliteli olduğu için bundan iyi verim alınabiliyormuş. E, ondan sonrasında E P D M e, buji kablosu. Bunlar genelde Amerika'da zaten üretiliyor, e, kullanılıyor. E, sonrasında da P V C geliyor ki bu da bizim ülkemizde kullanılan buji kablosu. P V C e, çok öneren görmedim açıkçası. Ee, örneğin buji kablosunu aldığımız zaman e, nasıl kontrol yapmamız lazım? İlk başta gözle bir kontrol yapmamız gerekiyor. Yani bujinin bujiye giren kısmı, bobine giren kısmı, buraları güzelce kontrol edip herhangi bir delik, e, çatlak var mı diye bakılması lazım ki e, atlama yapmasın. Atlama yaparsa araçta e, yani rolantide bozulmalar, ilk çalıştırmasında problem olmaz ama araç e, yürümekte zorlanır, e, yakıt çok yükselir. Bunun zaten hemen farkına varabilirsiniz. Önemli olan ilk başta dediğim gibi plastik kontrolü yapmak, herhangi bir çatlak, delik var mı diye atlama yapmaması önemli. Bunu da karanlıkta daha iyi görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Buji kabloları genelde bizim internetten aldığımız kişilerden, parçacılardan aldığımız genelde yedi milim olarak satılıyor. Örneğin bu özel üretimlerden bir tanesi şu sarı olan. Bu sekiz milim olarak üretilmiş. Ortalama iki senedir kullanıyorum ki çok memnunum. Güzel de. Buradan Kazım abiye selamlar olsun. Çok memnun kaldım buji kablosundan. Ben hep değişiklik yaptığım için arkadaşlar sürekli değiştiriyorum buji buji kablosu. Biraz yorum katabilmek için her buji kablosunu denedim desem yeridir. Ekstra olarak Dudoko var. Dudoko almıştım. Ortalama bir hafta kullanabildim arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk başta daha taktığım gün ikinci gününde çatlama yaptı kenarından. Gördüğünüz gibi iç kısmı ufaktan bir oksitlenmiş. Tam kapmadığı için e, nem alıyor.
Soğuk havalar bildiğimiz üzere oksit yapıyor. Ekstra olarak e, Univar var. Zaten kalitesinden belli ediyor. Ben e, çok memnun değilim Univar'dan. E, her bujiyle beraber buji kablosu değiştirdiğimi biliyorum Univar'dan dolayı. E, bu en sonki planda kalacak olan malzemedir. Bilginiz olsun. Bu arada bunlar benim kendi yorumlarım. Yani e, araçta kullanıp e, size aktardığım durumlar. Yani e, size kalmış, istediğiniz malzemeyi bulduğunuz parçacıdan ne buluyorsunuz onu da takabilirsiniz. En son olarak da tork malzeme. Bu e, tork e, yine bizim İstanbul'da üretilen bir malzeme. Arkadaşlardan gittim, yüz yüze görüştüm. E, nasıl üretiliyor, nasıl yapılıyor. Onlarla da görüştük. E, bu silikondan üretim zaten. Dediğim gibi en iyi kaliteli olanlarından. Bundan çok memnun kaldım. E, bir de Kazım abinin yaptığı kendi özel buji kablosu var ki o da Amerika'dan getirtiyor bildiğim kadarıyla. O da çok verimli. Bu iki buji kablosundan çok verim aldım. Diğerleri çok memnun değilim. Yani siz memnun olabilirsiniz. O ayrı bir dava. Ona bir şey söyleyemiyorum. Buji seçimleri ise e, dediğim gibi enjeksiyonlarda değişiyor. Bizim genelde e, fabrika kitapçığında da şampiyon yazar. Şampiyon R C yedi C C serisi olarak gelir. E, bunu da kullandım. Ekstra olarak Lancia orijinal e, getirttirdik yine. Bunu da kullandım. E, en son N G K taktım. Ortalama dört bin kilometre yol yaptım. E, şu an bundan da çok memnunum ki özellikle L P G için özel üretimdendi. E, bizim araçlar bildiğimiz üzere dijital ekran olduğu için e, buji çok önemli. E, çünkü büyük sıkıntılar çıkartabiliyor. Ana ekranı yakma gibi e, bu olaylara kadar gidebiliyor. dört bin kilometre oldu ki bunu on binde bir değiştirenler var. E, arkadaşım şu an kullanıyor. Çok da memnun. Herhangi bir dijitalde arıza vermemiş. E, bunun sıralamasına girmek gerekirse N G K'yı en başa koyarım. E, Lancia zaten tartışılmaz. E, şampiyon da fabrikanın verdi ama e, bunların fakir karışımı, zengin karışımı çok inanılmaz ucu yanıyor. E, aslında malzeme kalitesi çok önemli burada. Bunlarda e, çakma, yan sanayi ürünleri de çok bulunuyor bunlarda. Bilginiz olsun. E, bunların şeyleri, e, sente çakım var benim kendi. E, arkadaşlar burada bujiler geldiği zaman ilk başta ben kendim ayarını yapıyorum. O şekilde takıyorum. Genelde sıfır altmış beş, sıfır yetmiş o aralarda kullanıyor arkadaşlarım. sıfır yetmiş kullananlar var. Hatta sıfır seksenlere kadar çıkıyor ama ben çok önermiyorum sıfır seksenleri. Çünkü patlatma çok oluyor arkadaşlar. E, sıfır altmışlara düştüğümüz zaman bu sefer buji başlıklarını çok yakıyoruz. E, bu sefer sürekli yani on binde bir değiştireceğimiz bujiyi üç binde, dört binde bir değiştirmek zorunda kalıyoruz. Veyahut da söküp ucunu zımparalamamız gerekiyor. Ben en ideal olarak yetmiş ile yetmiş beş arası kullanıyorum duruma göre. Genelde yetmiş kullanıyorum arkadaşlar. Sente çakısıyla ayarı yapıp o şekilde bujimi takıyorum. E, çoğu bakımını dediğim gibi kendim yapıyorum ben. E, ustaya <laughs> gitmemeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi ben bu işleri yaparken çok e, memnunum, e, mutluyum. Yani e, sizin de yapmanızı öneririm. Çok rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. E, Bilginiz olsun. Ee, ekstra olarak bir de şunu açıklamak isterim. Bobin arkadaşlar, e, çok bobin yaktım ben. Ortalama iki haftada e, üç tane yakın bobin yaktım. Hella marka özellikle. E, usta senin arabanda sıkıntı var dedi bana. E, her neyse Hella'yı taktığımda bobin gövdeye yapışıktı. Ondan sonra Weber aldım. Orijinal Alman malı. E, onun çakması bulunmuyor ama Hella'da bulunuyor. Bilginiz olsun. Her yere güven olmuyor bu konuda. Weber'i ortalama iki sene kullandım. Çok da memnun kaldım. E, sonrasında arabayı benim sıkıştırmamdan sebep, ben hep yüksek devirlerde kullanıyorum aracımı. Çok sıkıştırmamdan sebep e, bir çıkışını yaktı Weber. Ki ortalama onu yine bu şekilde iki hafta yakın kullandım. Yine beni götürdü getirdi çünkü o sıra değiştirme şansım olmadı. Ama aracı gövdesinden bobin ayırdığınız zaman ciddi fark oluyor, bilginiz olsun. E, bobin daha e, geç ısınıyor. Bu bobinin kendi soğutucusunun arkasında kendi entegreleri var. O yaktığım bobinlerin hepsini arka kısmını söktüm ben, soğutucu kısmını. Entegrelerin çoğu patlamış durumdaydı. Değiştirmek istedim diğer markalarla ama her marka kendine göre bir kondansatör koyduğu için arkaya uyum sağlamıyor arkadaşlar. Yani bizim aslında bobin, bobin yakmamızın sebebi motor gövdesine çok yakın olmasından dolayı. Yani e, ısıyı direkt aldığı için bir de kendi ekstra ateşlemesine ısısından dolayı ciddi ısınmalar yapıyor. O ısınmalardan dolayı biz bobin çok yakıyoruz. Ben bu şekilde ortalama e, iki buçuk senedir kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çok da memnunum. Araya ekstra bir şöyle bir ısı yalıtım malzemesi kullandım. Bu soba arkalığına konulan metal parçadan bobine göre kestim. üç dört kat yaptım kendim. E, onu kullandım. Ekstra araya şu fiber malzemeden koydum. E, fabrikada çalışan bir arkadaşım getirdi sağ olsun. E, bu ısı geçirmiyor arkadaşlar. Buna metal yüzük takan arkadaşlar var. E, bunlar metal yüzük de yine ısıyı geçirdiği için ister istemez bobin, bobin yine bir ısınma yapabiliyor. Ama bu fiber malzeme e, gerçekten çok memnun kaldım. Isı geçirmiyor. E, motoru sıkıştırdığım zaman vesaire yaptığım zaman uzun yollardan sonra özellikle ben kaput açar bobine bakarım yine bir ısınma var mı yok mu diye. E, ciddi şekilde ısınma yapmıyor. Çok memnunum bu olaydan. Bilginiz olsun. Siz de yapabilirsiniz. Bu arada aracın da e, ateşleme tertibatı e, yakıt konusundan çok e, önemli. Çünkü çoğu arkadaş ben sosyal medya platformunda görüyorum. E, kırk kuruş, kırk beş kuruş, elli kuruş yakan arkadaşlar var. E, arkadaşlar bunda öncelik yapmanız gereken ateşleme tertibatını kontrol etmeniz. Örneğin bujinin ucu yanık olabilir, buji kablosunda sıkıntı olabilir, bobinde yine aynı şekilde sıkıntı olabilir. E, ekstra olarak oksijen sensörü yine arkadaşlar bunlar çok önemli. E, oksijen sensörü sürekli arıza lambası yakmaz. Örneğin zengin karışımda kalsa bile arıza ışığı yakmıyor. Bilginiz olsun. E, takılı kalabiliyor. Bunu da ancak aracın beynini bağlayarak görebilirsiniz.
Aracın beynini bağladığınız zaman oksijen sensörünün belli bir veri derecesi vardır. O veri derecesinde olması gerekiyor. bir ila bir iki arasında sürekli bir git gel yapması lazım. Eğer zenginle veyahut da fakirde kalmışsa araç, e, yakıtı da çok yükselir. Bujileri e, ateşleme tertibatına da zararlar verebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bugünkü konumuz e, bu kadar. E, dediğim gibi e, özel üretim buji kablolarından gerçekten çok memnun kaldım. E, onları alıp kullanabilirsiniz istiyorsanız. E, buji, buji olaylarında dediğim gibi N K K çok hoşuma gitti. Lancia da yine aynı şekil. E, bunu da kullanabilirsiniz. E, bugünkü konumuz bu kadar arkadaşlar. E, bir dahaki konularda görüşmek üzere. Ekstra olarak da şunu belirteyim. E, kanalın altına yorum atarsanız, örneğin e, kafanıza takılan veyahut da yapılmasını istediğiniz bir şey varsa elimden geldiği kadarıyla yardımcı olurum. Bunları videoya çekip e, kanala atma şansımız var. Bu işleri emin olun siz de yapabilirsiniz. E, para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. E, onun için elinizden geldiği kadarıyla kendinizin de yapabileceğinizi görebilmenizi istiyorum açıkçası. Ben çoğu işlemleri kendim yapıyorum. Ee, siz de yaparsanız e, emin olun çok mutlu olacaksınız. Hem para konusunda hem ruhen, çünkü gerçekten insanı rahatlatıyor bu olaylar. Ee, tekrardan kanalıma abone olup e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan bir şeyler varsa e, yorum olarak videonun altına atabilirsiniz. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.